Tanıyabilir miyiz?
Hüseyin Çavuş ben.
Evet Hüseyin, e, kültür ve sanat etkinliklerinde Aşağıkale Mahallesi'ndesiniz. Bu kültür sanat etkinlikleri hakkında neler söylemek istersin?
Allah e, iki yıldır geliyorum. Çok güzel oldu. Sabah kahvaltıları özellikle de muhtarımızın ilgi ve alakasından yani çok güzel gelişmeler var yani. Muhtarımız bir tane değil.
İnşallah siz gençler olarak da muhtarımıza destek olmaya devam edeceksiniz.
Oluyoruz, oluyoruz. Problem yok. Her zaman arkasındayız.
Teşekkür eder, iyi bayramlar dileriz. Evet, sizi de tanıyabilir miyiz abim?
Ben de Hüseyin Çavuş, Büyük Hüseyin Çavuş. Ee,
İki tane Hüseyin Çavuş var Aşağıkale'de.
şimdi evet iki tane Hüseyin Çavuş. Ee, şimdi dört yıldır ben bu etkinliğe katılıyorum. Muhtarımızın açmış olduğu bu e, yolda devam ediyor. Başarılı buluyoruz. Çalışmalarında çok destek oluyoruz. Allah razı olsun.
Bayan bir muhtar. Kolisar'da tekten ilk defa Kolisar'da bayan bir muhtar seçildi. Buna da siz zaten eee, abilerimiz olarak destek olmanız lazım.
Ben e, e, aşağı yukarı gelmiş geçmiş muhtarlarımız içinde en başarılı muhtar olarak kendisini tanıyorum. Allah razı olsun verdiği hizmetlerden dolayı ve başarılı da buluyorum kendisini. Çalışmalarında başarılar diliyorum.
Diğer muhtarlarımız da çalışmıştır. Şimdi onlara eee, onlara köyümüz için, mahallemiz için hizmet eden herkese, eee hakkın rahmetine kavuşmuş olanlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Eee, sağ olanlara da Allah'tan uzun ömürler diliyoruz. Onlar da belki o zamanki şartlarda ellerinden geleni yapmışlardır. Şu anki şartlar daha iyidir. Nermin Hanım'ın da büyük bir şansı. Eee, o da o şansı iyi değerlendiriyor.
Va- Valla geçmiş e, geçmişte hizmet eden muhtarlara da teşekkür ediyoruz ama bu muhtarımızı daha başarılı buluyoruz. Hizmetlerinden dolayı da kendisine çok teşekkür ediyoruz ve devamını diliyoruz yani.
Hüseyin abicim biz size teşekkür ediyoruz. İyi bayramlar diliyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.